Şimdi merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bugün size bir özel yerden yayın yapacağız. Nereye geldik biz? Şimdi Didi'ye baş soralım. Didi, neredeyiz?
Neredeyiz? Çok çok aradığımız bir yerdeyiz. Bir Türk restoranındayız.
Hangi şehirdeyiz?
Burası Nha Trang'ın Kapadokya İstanbul isimli Türk restoranına geldik.
Nha Trang. Böyle arkadaşlar. Buradayız. Kapadokya İstanbul'dayız. Ee, burada kiminle buluştuk? Şimdi burada Şahin Bey, soyadınız neydi?
Merhaba, hoş geldiniz. Ben soyadım Doğan, Şahin Doğan.
Doğan. Şahin Doğan. Memnun olduk.
Biz de efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Aa, sağ olun. Teşekkür ederim. <coughs> Siz ne zamandan beri buradasınız?
Sağ olun. Vallahi bu on üç yıldır buradayız ya.
on üç yıldır. Oo, uzun bir müddet. Çok uzun bir müddet.
on üç yıldır buradayız.
Sizi neler attı sizi buralara?
Daha önce on yıl daha önce on yıl Japonya'daydık. Vallahi evet.
on yıl Japonya. Acayip.
Vallahi geldik abi, baktık, ondan sonra burada kaldık ya, gitmedik yani.
<laughs> Kaldınız. İyi yaptınız.
Ya Kazak Kazakistan'a gidecektik.
Görü, göründüğü gibi iyi yaptınız.
İşte benim bir teyzeoğlu vardı, kuzen vardı burada başka bir şehirde.
Evet.
Öyle gel bir bak dedi. Geldik baktık, burada kaldık. Oraya da gitmedik.
E, burada kaldınız.
Evet.
İyi. E, nasıl, kolay mı alıştınız?
Kolay alıştık. Daha önce ben on yıl Japonya'da kaldım. Bir buçuk iki yıl yakın Kıbrıs'ta kaldım.
Evet. Yani Japonya'da yaşayabilen burada hayırlı <laughs> hayırlı yaşar, değil mi?
Evet tabii canım. Japonya çok güzeldi ya. Japonya ayrı bir dünya abi.
Seneye bizim de şeyimiz var.
Yani inşallah gider gezersiniz.
Japonya'ya yapmak. İşte bakalım.
Çok güzel oralar.
Muhakkak muhakkak güzel yerleri vardır Japonya'nın. Biraz pahalı mahalı diyorlar. İşte bakacağız.
Bilirsen ucuz abi ya. Fazla pahalı değil. Buradan daha ucuz.
<laughs> Buradan daha ucuz.
Ya vallahi. Yani Tokyo'ya gitmezseniz Tokyo biraz pahalı da diğer taraf diğer taraflara giderseniz ucuz yani.
Ha, Tokyo'da evet, oteller moteller. Tamam, ucuz. Evet, zaten gidersek biz öyle bir şehre değil, öyle bir tur yapıyoruz. Bir tarafından başlıyoruz, memleketin öbür tarafına kadar <laughs> çıkıyoruz. Artık kuzeyden güneye mi, güneyden kuzeye mi? <laughs> Rüzgar ne taraftan eserse öyle gidiyoruz.
Vallahi gez, gezin, gezin tadını çıkardın. Hiçbir şey düşünmeyin. Hiçbir şey, hiçbir şey düşünmeye değmezmiş, biliyor musun? Hiçbir şey kafa yormaya değmezmiş.
Tabii tabii. Aynen aynen.
Yani insan yaşı ilerledikçe insan böyle fark ediyor, farkına varıyor.
Evet.
Boşuna çabalamışık yani, boşuna böyle hırs etmişik işte. Şunu ömrümüzü bitirdik yani.
Tabii tabii, hep öyle. Çok uğraşıyoruz.
Ama gene buna şükürler olsun. Sağlığımız yerinde işte devam ediyoruz.
Önemli olan o. Önemli olan o. Şimdi şöyle içerisini de göstereyim.
Tabii abi.
Burası şimdi anladığım kadarıyla yeni açıldı.
Evet, bir iki ay oldu efendim.
İki ay oldu.
Evet, iki ay önce.
Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bol bol <laughs> şeyler gelsin.
Allah razı olsun.
Bol kazançlar gelsin. Tamam.
Rabbim hayırlısını versin. Rabbim nasip etti inşallah. Hayrını görürüz inşallah. Devam ediyoruz.
Şimdi süla şimdi sülaleniz, akrabalar, aile nerede?
Elimize geleni yapıyoruz. Aile, çocuklar buradaydı. Küçük oğlan askere gitti. Hanımla Türkiye'deler. Benimle büyük oğlan buradayız. Oğlan öbür dükkana bakıyor. Şahin kebaba bakıyor.
Evet. İsmi nedir?
İsmi Ali onun. Ali.
Ali.
Evet.
Tamam.
Ali de ben Alican diyorum ona.
Ali Can diyorsun. Evet. Ali'yi tanıştık zaten de ismini bilmiyordum.
O diğeri de bir, bir aya kadar gelir. Bugün dün dün akşam burun ameliyatı oldu. Burnu küçülttü. Bizde aile <laughs> ailede burunlar çok büyüktür.
Vallahi.
<laughs> Alican da yaptı ama ben yapmadım. Belki daha orijinal duruyor. Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Siz de hoş geldiniz. Siz de gördük, aramızda sevindik, mutlu olduk.
Biz de mutlu olduk.
Sohbetiniz, muhabbetiniz çok güzeldi. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bu, burada da yani arkadaşlarla tanıştık, şey yaptık. Yani bayağı güzel bir muhabbet oldu.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz için.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Şimdi arkadaşlar buraya uğrarsanız Vietnam'a zaten tavsiye ederim. Mutlaka gelin. İlk defa geliyorum ama herhalde son defa değildir. <laughs> Yani biz geldik şimdi bir aydan beri, üç hafta oldu. Bir ay, dört beş hafta kalacağız buralarda. Biz kuzeyden başladık. Çin hududundan başladık. Güneye doğru yollanıyoruz.
Aynen, çok güzel. Her tarafı gezdim, tadını çıkardım.
Evet. Her tarafını görüyoruz. Ondan sonra Kamboçya, ondan sonra Tayland.
Aynen, aynen.
Öyle devam edeceğiz. Tamam mı?
Aynen.
Şimdi buraya gelirseniz Nha Trang burası bayağı bir turistik bölge. Yani plajları harika, denizi harika. Birçok gezilecek yeri var. Yani şey ucuz, oteller moteller bayağı ucuz. Baktım başka yerlere, başka yerlere en ucuz yeri herhalde.
Çok ucuz. Vietnam'da Vietnam'da yok. En ucuz yeri burası. En güzel yeri de burası.
Evet.
En çok turist çeken yeri de burası.
Ve çok temiz. Yani caddeler, şeyler öyle bazı yerlerde pislikten geçilmiyor. Yani buralar bayağı temiz.
Evet.
Güzel, modern bir şehir. Yani tavsiye ederim buralara gelmeyi. Buradan zaten her tarafa gidebilirsiniz. Dalat'tı, şeydi, Hue'ydi, ondan sonra Hoi An'dı, Hoi An'dı yani yakın, her tarafa yakın.
Buradan Vietnam'ın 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 her tarafına her tarafa her tarafa gidebiliriz. Zaten ortadayız biz.
Her tarafa yakın. Burayı, burayı merkez olarak kullanabilirsiniz yani arkadaşlar.
Evet.
Öyle görebilirsiniz. Buradan her tarafa ulaşabilirsiniz.
Yani kuzeyle güneyin ortası zaten burası.
Evet, buranın havaalanı da var değil mi?
Evet, havalanı var.
Havaalanı da var arkadaşlar. Bakın. Yani kolay. Bangkok'tan direkt buraya uçabilirsiniz.
Tabii Malezya'dan, Bangkok'tan.
Ya şeyden, Malezya'dan, ya ne taraftan geliyorsanız. Ee, bir şey ilave etmek ister misiniz bizim arkadaşlar için?
Herkes, herkese selam olsun. Abimize abone olun, biraz takipçiler çoğalsın.
Sağ olun, sağ olun.
Bütün güzel Türkiye'me selam olsun.
Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, bu akşam Türk restoranı çalışmamız. Çok teşekkür ediyoruz buradaki çalışanlara, ekibe, bize bu güzel yemekleri ve çayları veren herkese çok çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
arkadaşlar
Bizlerden sizlere iyi akşamlar diyoruz.
abone olmayı unutmayın.
Aboneleri, like'ları unutmayın arkadaşlar.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.